Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Deniz Aziz Sancak, spor yazarı. Yine bir futbol akşamında, daha doğrusu icra edilemeyen bir kupanın akşamında karşınızdayım. Ali Koç arkadaşlar ne yazık ki Türk futbolunu bitirme noktasında elinden geleni ardına koymuyor, görüyorsunuz. Önce Trabzon'daki olayları çığırından çıkararak bir provokasyona neden oldu. Ardından da Galatasaray maçını, Galatasaray'la Süper Kupa maçını daha önce videoları da sosyal medyaya düştü. Kendileri önerdiği bir tarih olmasına rağmen oynamak istemediklerini beyan ettiler. Yani beklentileri şu, ellerindeki bu maddi manevi güç, medya baskısı, siyasi baskıyla beraber Türk futbolunu evirip çevirip istediklerini elde etmek. Tabii karşılarındaki gücün de Galatasaray olduğunu dikkate almak lazım. Yani şükürler olsun ki Trabzonspor'la çekişmiyormuş. Yani Trabzonspor'un bu kadar bel altı bir mücadelede ayakta kalması zor. En azından şike süreci kadar ciddi manada Fenerbahçe'nin bu işi zorladığını söyleyebiliriz. Ne geçti eline? Yani baktığınız zaman ne geçti eline? Gördük. Golü de yediler. Mağlup oldular ve sahadan çekildiler. Yani onu da beceremediler. Allah'ın işi işte, yani sonuç itibariyle planladıkları 0-0 iken sahadan çekilmeleriydi. Yazı turada şans Galatasaray'a güldü. Top Galatasaray'ın ayağındaydı. Fenerbahçe'nin ayağına top geçmeden golü yediler. Dolayısıyla kendi planlarını da düzgün icra edemediler. Icardi'nin golüyle 1-0 yenik duruma düştüler ve maç tatil edildi. Sahadan çekildiler. <clears throat> Bakın şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Galatasaray'ı yenebileceğine inanmış olsa bu müsabakaya çıkardı arkadaşlar. Yani bizim Galatasaray veya Fenerbahçe herhangi birisinin tarafında olmamız mevzu bahis olamaz. Biz Trabzonsporlar İstanbul takımlarının hepsine aynı mesafedeyiz. Hiç değişmez. Yani bir Kayserispor'la Fenerbahçe'nin oynadığı durumda ben Kayserispor'u, Konyaspor'la Fenerbahçe'nin oynadığında Konyaspor'u, Rizespor'la Beşiktaş oynadığında Rizespor'u tutarım. Yani bu İstanbul takımlarına karşı olan mücadelemizin bir sonucu. Ama Galatasaray'la Fener arasında oynanan bir müsabakada kimin kazanıp kimin kaybettiği benim için önemli değil. Ama bir virgül var burada. Sahada oynanan oyuna bakmamız lazım. Yani sahadan çekilmek, oynamamak hem bugünü kaybetmek hem de geleceğe dair bir emsal teşkil edeceği için ciddi sorunlar yaratabilir. Yani yarın bir gün bir başka takımda ben oynamıyorum arkadaş diyerek bu şampiyonluk sürecini olumsuz etkileyebilir. Sahadaki mücadeleyi olumsuz etkileyebilir. Çok tehlikeli bir yol açtı Fenerbahçe her zamanki gibi ama tabii karşısındaki takımın Galatasaray olması, en az Fenerbahçe kadar iyi bir lobisinin olması, arkasının en az Fenerbahçe kadar güçlü olması neticesinde Fenerbahçe istediklerine Ulaşamadı, isteklerine ulaşamadı. Ne oldu? Belki de kazanabileceği bir kupayı kaybetti. Muhtemelen Avrupa yenilgileri de gelebilir. Çünkü Fenerbahçe mental olarak futboldan çok uzaklaştı. Önümüzdeki oynayacağı lig müsabakaları da sıkıntıya girdi. Galatasaray'ı zaten ben Ali Sami Yen'de Fenerbahçe'nin yenebileceğine inanmıyorum. Hal böyle olunca yani baktığımızda birçok olumsuzluk Fenerbahçe'yi bekliyor. Fenerbahçe camiası enteresan da bir camia. Yani Ali Koç'un dışında Ali Koç'un söylemlerine muhalif söylemler hiç kimse söyleyemiyor. Öyle korkunç bir mahalle baskısı oluşturdular ki tüm medya mensupları, camianın kanaat önderleri, eski futbolcular, eski antrenörler, sonuçta Fenerbahçe dediğimiz kulüp 100 yıllık bir kulüp. Kendi dinamikleri dahi Ali Koç'un bu fütursuzca eylemlerine ses çıkaramaz duruma geldi. En büyük tehlike de bu. Yani resmen Ali Koç Fenerbahçe'de bir diktatörlük yönetimi, diktatör yönetimi hüküm sürdürüyor. Bu çok tehlikeli, çok sesliliğin olmadığı, demokrasinin olmadığı, fikir beyanının zorlaştığı bir durumda ortak aklın olmadığı bir yöntemle bir kulübün yönetilmesi büyük sıkıntıya yol açabilir. İşte gördük. Kupayı kaybettiniz. Ligi de kaybedebilirsiniz. Avrupa'dan da elenebilirsiniz. Ne kalacak elinizde? Sıfır. Değil mi? Sıfır. Yani biz de bu süreçleri yaşadık. Fenerbahçe mağdurum dediği süreçlerin biz bunun nirvanasını gördük. 2011'de biz bunun nirvanasını gördük. Binlerce tape, delille oluşturulmuş bir şike dosyası, ses kayıtları, fiziki takipler, dinlemeler vesaire derken Trabzonspor'un hakkının yendiği uluslararası platformların tamamında tescillendi. Hatta bu süreç sonrasında o dönemki Tahkim Kurulu, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu cezaları verdi. Cezaları daha sonra minimize etseler de minimum olsa dahi bazı cezalar hala daha yazılı olarak duruyor. Bu bir. İkincisi, Fenerbahçe o dönem biliyorsunuz Avrupa'dan da ceza aldı. Hatta Fenerbahçe ile beraber Beşiktaş, Sivas ve Eskişehir'de UEFA'dan ceza aldı. Hatta Eskişehir yerel gazetelerinden bir tanesinde bize karanlığı layık gördüler derken orada ince bir gönderme vardı. Dolayısıyla yani şunu demek istiyorum. Fenerbahçe ile çekiştiğimiz, Fenerbahçe'nin uluslararası platformda şike yaptığının tescillendiği sezonda Trabzonspor'da da bu gündeme gelmişti. Maçlara PAF takımıyla çıkalım, maçlara U19'da çıkalım, maçlara hiç çıkmayalım, ligden çekilelim vesaire.
Trabzonspor o dönem bunların hepsini değerlendirdi ama Trabzonspor'da sağduyu hakim oldu ve Trabzonspor müsabakalara yine çıkmaya devam etti bu süreçte. Yani orada Trabzonspor Türk futbolunu şarambole yuvarlayabilirdi ama sağduyusu, Türk futboluna olan sadakatiyle Türk futbolunu ayakta tutma adına yine elinden geleni yaptı. Oysa bugün gelinen noktada Fenerbahçe'nin aynı derecede sağduyulu olduğunu göremiyoruz. Yani birkaç hakem hatası ki Fenerbahçe lehine 10, aleyhine 1'dir bu. Birkaç hakem hatasını dahi büyüterek, birkaç saha dışı eylemi büyüterek sahada oynamamayı tercih ettiler. Bu çok kabul edilebilir bir şey değil. Bu yakışıksız bir işlem. Yani yaptıkları iş, hani derler ya, attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değecek. Ne yazık ki attıkları taş ürküttükleri kuşa değmedi. Yani işte Trabzon'daki müsabakadaki bu saha olaylarını, bunlar sadece saha olayları değil, bugünkü açıklamasından söylüyorum. Bunlar derinlemesine incelenmesi lazım burada. Yani olayı terörize, hala daha eski defterleri açıp oralardan ajitasyon yapıp olayı başka bir yerlere taşıma niyetinde. Taraftarları sahaya indirme, tribünleri sokağa dökme gibi çok tehlikeli bir oyunun içerisinde. Ali Koç bence biraz tatile ihtiyacı var, dinlenmeye ihtiyacı var. Yani Ali Koç'un yaptıkları baktığımızda bir akil insana yakışmayacak, Fenerbahçe gibi büyük bir camianın başkanına yakışmayacak hareketler. Benim sokakta konuştuğumla, kahvehanede konuştuğumla burada mikrofonlara karşı konuştuklarım aynı değil. Neden? Bulunduğum pozisyonun sorumluluğunun gereğini yerine getiriyorum. Yani burada sokakta konuştuğum gibi konuşmamaya, kelimelerimi özenle seçmeye dikkat ediyorum. Neden? Çünkü burası kamuya açık bir alan. Yani burada Fenerbahçelisi de, Trabzonsporlusu da, cahili de, tecrübelisi de, bileni de bilmeyeni de bizi dinliyor, etkilenebilir. Toplumu yanlış yönlendirmemek lazım. Ahlaki olmak lazım, edepli olmak lazım, terbiyeli olmak lazım. Bulunduğunuz makamın, mevkinin gereğini yerine getirmeniz lazım. Baktığımızda şimdi Ali Koç koca bir camiaya önderlik yapıyor, başkanlık yapıyor. Ciddi sermayenin de patronu. Böyle güçlü bir lobisi olan, böyle güçlü bir makamda olan bir insanın konuştuklarını seçerek konuşması lazım. Yaptıklarına dikkat etmesi lazım. Yaptığınız iş Türk futboluna ne kattı ona bakmanız lazım. Yaptığın iş Türk toplumuna ne kattı ona bakmak lazım. Gittiniz oraya, maça çıktınız. Onu da beceremediniz, gol yediniz. Yenik durumdayken o gencecik çocukları Icardi'nin karşısına, Mertens'in karşısına, yani o yıldızlar topluluğunun karşısına koyup ezdirdiniz. Onların inancını kırdınız.
Onları orada 3 dakika sonra dışarı sahaya dışına çekerek onların onurunu rencide ettiniz. Yaptığınızın kime katkısı var? Türk futboluna katkısı var mı? Yok. Fenerbahçe'ye katkısı var mı? Yok. Galatasaray'a katkısı var mı? Yok. Sizi örnek alan insanlara katkısı var mı? Yok. İleride emsal teşkil edecek başka kötülüklerin de önünü açtınız mı? Evet. Yani nasıl olacak? Yaptığınız işi hiç mi teraziye koymadınız? Hiç mi tartmadınız? Bir tane akil insan size gelip Sayın Ali Koç ne yapıyorsun? Bu yaptığın işin kime ne faydası var? Çıkalım, yenebiliriz. Yenmek de var, yenilmek de var. Bu futbol. Çıkalım ve oyunumuzu oynayalım demedi mi? Demediyse nasıl demedi? Niye demedi? Bu kadar köklü camia, bu kadar kanaat önderi olan, bu kadar eski futbolcusu, eski oyuncusu, sporcusu, sanatçısı, siyasetçisi olan, buna gönülden bağlı insanların buna Ali Koç'a karşı hiç mi muhalefet etme özgürlük alanları kalmadı? Hiç mi muhalefet edecek, fikir üretecek insanlar o camia içinde kalmadı? Nerede bu Fenerbahçe'nin kanaat önderleri? Nerede Fenerbahçe'nin eski başkanları, Fenerbahçe'nin eski oyuncuları, Fenerbahçe'nin değerleri? Nerede bu insanlar? Yani bir kişi de çıkıp demez mi? Sen ne yapıyorsun Ali Koç? Ya sen tamam büyük paralara <clears throat> hükmediyor olabilirsin. Fenerbahçe belli bir miktar borçlu olabilir ama koca bir camiadan bahsediyoruz. Bu camianın borcu düşer, artar. Para her şey değil ki. Para her şey değil. Bunu kimse söylemedi mi Ali Koç'a? Çok merak ediyorum yani. Ben bunu Fenerbahçe'nin hanesine bir eksi yazdığını düşünüyorum. Bunu bir utanç bu. Bir utanç. Bu şekilde mesaj verilmez. Sahaya çıkmayarak mesaj verilmez. Sahaya çıkacaksın, galip geleceksin mesajını hatırlarsanız şampiyonluk maçından sonra Melo Yıldırım Demirören'in elini sıkmayarak orada mesaj vermişti mesela. Bak mesaj orada verilir. Orada kürsüde vereceksiniz mesajı. Yenildiğiniz maçtan sonra mesaj veremezsiniz. Kaybettikten sonra mesaj veremezsiniz. Bir ay sonra her şey unutulduğunda ne hatırlanacak? Sizin sahadan çekildiğiniz hatırlanacak. Galatasaray'dan korktuğunuz hatırlanacak. Galatasaray maçına çıkmaktan çekindiğiniz hatırlanacak. 19 yaşındaki çocukları rezil ettiğiniz hatırlanacak. Bunların hepsi hatırlanacak. Bu kadar kötü mü yönetilir koskoca bir spor kulübü? Bu kadar hani hep denir ya gelen gideni aratır. Yani Ali Koç'un Aziz Yıldırım'ı aratacağını bana binler söylese inanmazdım. Çünkü Ali Koç'un ilk geldiği durumlara baktığımızda Sayın Ali Koç Ahmet Ağaoğlu döneminde böyle karşılıklı jestlerle beraber ben Türk futbolu adına umutlanmıştım.
Bu kadar güçlü, büyük bir sermayenin adamı, sermayenin patronu. Belki dedim hani efendim arkadaşlar gelin bu 2010-2011 sezonunu tatlıya bağlayalım, bunu çözelim. Yani bizim de canımız yansın, sizin de canınız yansın ama müşterekte, asgari müşterekte buluşalım. Yani yeniden mi yargılama olur ya da başka bir çözüm mü buluruz? Hepten mi kupayı kaybederiz? Rakibimize mi verelim? Ortadan mı bölünsün? Yani bir çözüm üretilip toplumda sulh oluşsun. Tekrar eski güzel günlerimize dönelim. Bunları yapabilecek güçte, otoritede olduğunu düşünmüştüm. Oysa çok yanılmışım. Ali Koç, bırakın bir uzlaşı ortamı oluşturmayı, bırakın bir sağduyu tesis etmeyi, toplumu bölmek, parçalamak, insanları sokakta karşı karşıya getirmek için elinden geleni yapıyor. İşte bugün yine gördük, Fenerbahçeli bir grup taraftar Galatasaraylı bir babayla kızına saldırıp darp ediyorlar. Hatta daha da korkuncu, yakında polis otosu sesi olmasa yine o çocuklarından bir tanesi belinden bir muhtemelen bıçak çıkartıyor ama bıçağı saplayamadan kaçmak zorunda kalıyor. Bakın bu çok çok korkunç bir şey. Yani bizim de çocuklarımız İstanbul'da yaşıyor. Bordo mavi formayla gezen var, sarı kırmızı formayla gezen var, siyah beyazda gezen var, sarı lacivertte gezen var. Yani arkadaş bunlar metroda karşı karşıya gelirler, otobüste karşı karşıya gelirler, parkta karşı karşıya gelirler. Sayın Ali Koç, ektiğiniz bu nefret tohumlarının nasıl sonuçlar vereceği hakkında en ufak bir fikriniz var mı? Lütfen, yani lütfen. Bu kadar da olmaz. Bir Trabzonspor taraftarı olarak, bir spor adamı olarak söylüyorum. Türk futbolunu bu kadar rezil duruma düşürmeye hakkınız var mı? En kısa zamanda istifa etmeniz lazım. Türk futbolunun kurtuluşu Mehmet Büyükekşi'den önce sizin istifanız da olur. İkiniz de istifa etmelisiniz. Hem siz hem Mehmet Büyükekşi Türk futbolundan bir an evvel uzaklaşmalı. Türk futbolunda, federasyonda gerçek bir seçim yapılmalı. Spor adamlarının seçtiği, sporun içinden biri, asla siyasetin atayacağı birinden bahsetmiyorum. Sporun içinden seçilecek biri ülke futbolunu yönetmeli. <clears throat> Futbol takımlarının tamamına yakınının, çoğunluğunun saygı duyacağı, liderliğine inandığı, sağduyusuna inandığı birisi federasyonun başına getirilmeli. Kurullarda tekrardan tertemiz bir şekilde inşa edilmeli ve artık kulüp başkanları 5. haftadan sonra hakemleri eleştirmeyi bırakmalı. Hakemler de aynı şekilde artık sahada gördüğünü vermeli. Eyyam yapmamalı. Büyük küçük ayırmamalı. Sarı kırmızı, sarı lacivert, bordo mavi ayrımı yapmamalı. Tribünler aynı şekilde hepimize görev düşüyor. Sadece birimize değil. Hepimiz üstümüze düşeni yapmalıyız. Futbol bitiyor arkadaşlar ülkede. Bakın <clears throat> Süper Kupa finalini 1500 kişi izliyor. Değil mi?
Olacak iş midir bu yani? Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında aynı statta oynanan Türkiye Kupası'nda şehirde konaklamaya yer kalmamıştı. Bakın nereden nereye geldik arkadaşlar. Fenerbahçe Trabzonspor müsabakası da Şanlıurfa'da oynanmıştı. Konaklamaya yer kalmamıştı. İşte o dönem bizi bazılarımız Allah razı olsun çok misafirperverdir Urfa halkı. Ağırladılar. Efendim sana söyleyeyim ikramda bulundular, izzet ikramda bulundular. Güzel insanlar. Yani onlar da orada müsabaka seyretmek isterdi. Onlar da orada Mertens'i, Icardi'yi, yine Tadic'i, Zeko'yu yani karşılıklı olarak izleyip oradan onların da keyif alması gerekirdi. Yazık arkadaşlar yani yazık. Bu kadar da Türk futbolu yerden yere vurulmaz. Zaten marka değeri kalmamış. Zaten izlenirliği yok olmuş. Saha içinde hiçbir şey ifade etmeyen bir şeyden bahsediyoruz. Ama gelinen bu noktada Türk futbolu tamamen bitme noktasına gelmiştir. Ve bunun sorumlusu şu an itibariyle ligin sorumlusu Ali Koç. Bu kadar net. Yani Trabzon'daki olayları geren, sakat oyuncuyu Trabzon'a getiren, kendi oyuncularının rakibe saldırması üzerine kıyameti kopartan Ali Koç. Galatasaray'la oynayacağı Süper Kupa'nın tarihini kendisi işte sosyal medyada videolarda görüyoruz. Öneren kendisi, kendisine muhalefet eden yine kendisi. Yunanistan örnek gösteriyor. İşte bugün Yunanistan'da da aynı maçlar oynandı. Fenerbahçe'nin rakibi bugün oynadı. 4-1 bitmiş galiba. Fenerbahçe'de oynadı. Türkiye Futbol Federasyonu aynı Yunanistan'ın yaptığı gibi bir hafta sonraki Fatih Karagümrük müsabakasını erteleme teklifini yapıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe bunu kabul etmiyor. Ne istiyorsunuz yani? Sezon başladığında kupayı özel bir VIP araçla götürüp Saracoğlu'ndan bıraksınlar. Bunu mu istiyorsunuz? Zaten oynanan oyun tiyatro. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani yeter artık yani. Bu kadarına da pes.